Merhabalar, bu videomuzda rahim içi yapışıklığından bahsedeceğiz. Maalesef bazı nedenlerden dolayı rahim içerisinde kadınlarda yapışıklık oluşabilir ve bu yapışıklıklara bağlı adet düzensizlikleri, adet görememe veya gebe kalmak isteyenlerde gebe kalamama gibi problemler yaşanabilir. Peki rahim içi yapışıklık nedir? Rahim içinde endometrium dediğimiz tabaka her adet döneminde kanayarak adet kanamasını oluşturmaktadır. Eğer bu endometrium dediğimiz tabaka herhangi bir nedenle zarar görecek olursa o bölgeler karşılıklı duvar karşı karşıya gelerek yapışıklık oluşabilir ve bu da bir şekilde adet kanamalarını azalmasına veya tamamen yapışacak olursa adet görememeye neden olabilir. Peki rahim içi yapışıklığın nedenleri nelerdir? En sık gördüğümüz nedenlerden bir tanesi geçirilmiş küretajlara bağlı, yapılan steril olmayan veya aşırı küretajlara bağlı rahim içi yapışıklıklarıdır. Bunun yanında özellikle cinsel yolla bulaşan hastalıklara bağlı da rahim içerisinde yapışıklıklar oluşabilmektedir. Yine bir diğer neden de histeroskopi dediğimiz yöntemle rahim içerisinde perde ameliyatı, polip ameliyatı ya da miyom ameliyatı tarzı ameliyatlarda endometriyumu eğer çok aşırı kazıyacak olursak, çok aşırı hasarlayacak olursak bu tür durumlarda da rahim içerisinde yapışıklıklar oluşabilir. Peki rahim içindeki yapışıklıklar hamileliğe engel mi? Çok ufak yapışıklıklar, ince yapışıklıklar genelde hamileliğe engel olmamakla birlikte çok yoğun yapışıklıklar ya da kalın dens yapışıklıklar rahim içerisinde hamileliğe engel olabilmektedir. Ya da rahim içerisindeki çok küçük bir alanı tutan yapışıklık hamileliğe engel olmazken endometriyumun geniş bir alanda hasarlandığı ve yapışıklık oluştuğu durumlarda hamileliğe elbette engel olabilmektedir. Peki rahim içerisindeki yapışıklık ağrı yapar mı? Genelde çok ciddi yapışıklıklarda eğer rahim ağzına doğru yapışıklık oluşmuş ise adet kanaması sırasında rahim içerisinde aşırı miktarda kan birikmesine bağlı bir basınç hissi ağrısı olabilir. Ancak bunun haricinde genellikle rahim içi yapışıklık ciddi bir ağrı yapmaz. Peki rahim içi yapışıklık tekrarlar mı? Tekrarlamaması için ne yapmamız lazım? Rahim içerisindeki yapışıklıklar tekrarlayan kürtajlara bağlı elbette tekrarlayabilir ya da geçirilmiş tekrar tekrar cinsel yolla bulaşan hastalıklara bağlı tekrarlayabilir. Tekrarlamaması için mutlaka cinsel yolla bulaşan hastalıklardan dikkatli bir şekilde korunulması gerekiyor. Sık sık kürtaj, gebeliğe bağlı kürtaj veya rahim içerisinde parça alınması tarzı işlemleri gereksiz yere yapmamak gerekiyor. Bunun haricinde eğer rahim içerisinde ince yapışıklıklar oluştuysa biz rahim içerisindeki yapışıklıkları açmak için histeroskopi dediğimiz ameliyatla rahim içerisine girerek İnce yapışıklıkları makasla keserek açabiliyoruz. Ya da çok kalın, dens yapışıklıklarsa özel aletlerle, bunları koter dediğimiz özel aletlerle açabiliyoruz. Bu tür durumlarda rahim içinin yapışmaması için içeriye değişik solüsyonlar bırakabiliyoruz veya balon takabiliyoruz. İşlem sonrası hormon tedavisi verebiliyoruz. Bu tür rahim içi yapılan işlemlerden sonra yapışıklığın önlenmesi için gerekli tedbirlerin elbette alınması gerekecektir.